Canımcım, askerden gelmiş eşim çok, nasıl derler onu, kadın düşkünü bir erkekti. İnanın 7/24 beni hiç rahat bırakmadı.
Aa,
Ve herkes diyor ki bana nasıl olur o çocuk. Emin olun ya, böyle insanlar var, bunu ben size söyleyeyim.
yok tabii canım. Aa.
Ya gecede ben 3 defa banyo yaptığımı bilirim. 5 defa banyo yaptığımı bilirim. Ya kadınlığımı beni kadınlıktan soğuttu. Emin olun ben bunları söylüyorum yani. Erkeklerimizin biraz nasıl derler onu? Eğitim alması gerekiyor.
E tabii yani şimdi bir kadının rızası yoksa bu şeyde, hani bu kadar üstüne gitmenin de bir anlamı yok.
Ay sinir hastası yaptı beni. İnanın psikologlara düştüm. Ben zehirledim kendimi. Evet, yeter ki ayrılayım yakamdan düşsün diye.
Aa, nasıl zehirledin kendini ya?
Hap içtim, bir kutu hap içtim, zehirledim kendimi. Ya kurtuluş yoktu.
İntihar ettin yani, etmek istedin, ölmek istedin.
Evet, evet, evet. Ve bana dediler ki psikolojisi bozulmuş. Bozulur tabii.